Anadolu. Binlerce yıl medeniyetlere tanıklık etmiş kadim topraklar. Ve bu toprakların sahibi medeniyetlerin miras bıraktıkları eserler. Yok olmaya baş kaldırırcasına zamana meydan okuyorlar. Kimi zaman bir şehir, kimi zaman içeceklerini yudumladıkları bir testi, kimi zaman da yaratıcılarına ulaşmak için inşa ettikleri kutsal mabetlerdir onları var eden. Bu varoluş hikayesinin belki de baş aktörleriydi Selçuklu ve Osmanlı. Bu iki büyük devletin gözbebeği ve onlarca eserinin bulunduğu şehir Konya. Konya'da sadece Selçuki ve Osmanlı değil, Bizans, hatta Roma'dan da derin izler taşıyan beş bin yıllık tarihi yerleşim yeri Sille'de küçük fakat muazzam ahşap iç yapısıyla engin bir huzur kaynağı Sille Çay Camii. Tarihi ortasından çay akan bir vadide yer alan Sille, su perileri anlamına gelmektedir. Sille farklı kültür ve medeniyetlerden ortak bir doku sunarcasına varlığını devam ettiren adeta büyük bir açık hava müzesi gibi. İnsanoğlu atalarını tanımak, onlardan kalan hikayelere dokunmak, zamana köprü olan bu atmosferi içine çekmek, yaşamak için bu beldeye akınlar halinde geliyor. Kilise, cami, köprü, mezarlar Sille halkının günlük yaşamının bir parçası. Bir mabet hayal edin, nazik dokunuşlar barındıran, günümüze kadar gelen mucizevi bir mimariye sahip. Sırtını adeta yeryüzüne çivilenmiş bir tepeye yaslamış, önünden akan, durmak, dinlenmek bilmeyen çayla aralıksız sohbet eden bir cami. Sille Çay Camii. İbadet, arzdan arşa uzanan bir köprü oluyor Çay Camii'nin duvarları arasında. Yapıldığı Osmanlı döneminde çarşı merkezinde yer alan bu mabet, çarşı kapanınca bir mahalle içinde önünden akan çayla anılıyor. Caminin yapım tarihi tam olarak bilinmiyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kaşıkçı Halil İbrahim Sayar öncülüğünde onarılıyor.
Camiye gidebilmek için Sille Deresi'ni geçmek gerekli. Bu noktada karşımıza betonarme kemerli bir köprü çıkıyor. Cami eğimli araziye engel tanımaz bir ruhla inşa edilmiş. Sille Deresi'nin güney kıyısında bulunmasından son cemaat kısmının ön revak ahşap sütunları destek duvarı üzerine yerleştirilmiş. Bu destek duvarının arkasındaysa iki yönlü olarak yapılmış son cemaat mahfiline çıkış merdivenleri bulunmakta. Son cemaat revakı mihrap duvarına paralel iki sahınlı. Sahınlar iki ahşap sütunun taşıdığı destek sırasıyla ayrılmış. Kuzey sahınında doğu ve batı yönlerde kısa duvar ve bursa kemerli açıklıklar göze çarparken, kuzeye yöneldiğimizde beş ahşap sütunun taşıdığı dört açıklıklı bursa kemerli revak bizi karşılıyor. Güney sahını ise üç yönde duvarla çevrilmiş. Muazzam işçilikli saçaklar, kavisli ahşap kaplama. Ortadaki ahşap sütunun üzerindeki yastık özenle profillendirilmiş. Son cemaat revakını doğu ve batıdan sınırlandıran duvarlara kocaman dikdörtgen pencereler ve bu pencerelerin üst kısmında kemerli, nispeten daha küçük fakat estetik açıdan dikdörtgen pencereleri zarafetiyle tamamlayan tepe pencereleri açılmış. Mabedin kapısına baktığımızda ortada ve giriş mihrap aksında yer aldığını görüyor ve bu kapının eşiğinden yüzlerce yıldır nice insanların geçtiğini düşünmek, neye tanıklık ettiğimizi de fark ettiriyor bize. Cami harimi mihrap duvarına dik ve üç sahınlı. Tavandaysa doğu-batı doğrultusunda ahşap kirişler görülmekte. Ahşap sütun başlıkları dönemin sanatını gösterircesine profillendirilmiş. Cami güneye, altta iki dikdörtgen, üstte yuvarlak fakat basık kemerli iki, mihrap üstünde bir oval pencereyle açılıyor. Doğu ve batı cephelerde ise alt kısımda dört dikdörtgen pencere yer alıyor. Bu pencerelerin üst kısmında yine dört adet basık kemerli küçük pencereler kendini fark ettiriyor. Kübik kaide üzerinde sekiz yüzlü geçiş bölgesi bulunan minare, mabedin doğusunda ve duvarına bitişik. Silindirik gövdesi altta taş bir bilezikle çevriliyor, üstte ise mavi çini bordürle çevrili olduğu ilk bakışta bile görülebiliyor. Şerefe geçiş bölümü dışa taşan altı kademeden, şerefe korkuluysa düz taş levhalardan yapılmış. Petek ise silindiriktir. Üstte kurşun kaplı ahşap külah, çini bir bordür üzerinde herimle birleştirilmiş.
Çay Camii'nin kürsüsü geç dönem ahşap işçiliğinden izler taşıyor. Mihrap ve minber, bitkisel motifli oymalarla ince ince ahşaba hayat verircesine işlenmiş birer sanat yapıtı. Sille Çay Camii, ziyarete ya da ibadete gelen tüm insanlığa geçmişin ontolojik dinginliğini fısıldarken önünden akan çayın sesini fon olarak kullanan bir sanat eseri.